Sevgili izleyicilerimiz, Hot Wheels Monster Trucks deneme sahası Camp Crush'a giden yola hoş geldiniz. Araçlar sahaya geldiler. Mega Wrex'in Dinozor Tepesi. 3 finalistimiz var. Mega Wrex, Race Ace ve Five Alarm. Hepsi dördüncü turda. Dördüncü yarış için hazır. Kim kazanacak ve kim kaybedecek?
Hayır!
Ve bu tarih öncesi tuzaklar araçların Camp Crush'a ulaştıklarında karşılaşacakları şeylerin sadece birer örneği. Burası deneme sahası. Camp Crush'a giden yol.
Bu tarih öncesi parkurda rakiplerimin benim karşımda hiç şansı yok.
Dördüncü tur. Mega Wrex, Race Ace ve Five Alarm'a karşı. Sona kalan elenir.
Evet.
Evet.
Dinozorlar kaçmış ama arkalarında ayak izleri bırakmışlar.
Ayak izleri harika rampa olur. Senin için de harika çukurlar Mega Wrex.
Odaklanıp o kraterlerden uzak durmalıyım.
Hot Wheels başlasın, iyi olan kazansın.
Evet.
Oho, kayalar yuvarlanıyor. O dinozorlar yüzünden olmuş olmalı.
Geliyorum.
Daha hızlı gitmeliyim.
Yavaş, kayalara dikkat et ve dön. Ah! Ucuz kurtuldum. Az kaldı.
Oo!
Vay canına, bunu tekrar görelim.
Oo!
Vay canına, Race Ace elenmiş gibi görünüyor. Mega Wrex ve Five Alarm kayalardan sıyrılarak bitiş çizgisini geçiyor. Elenen araçları kontrol edelim. Boneshaker fırlatma istasyonunda başka fosiller buldu mu?
Nasıl gidiyor Boneshaker?
Kazı fosil aramak kolay iş. Çarpıp durmak yeterli.
Oo, hoşuma gitti.
Kimse dev otoburlarla dalga geçemez.
Gözler ödülde.
Final turu. Five Alarm Mega Wrex'e karşı.
Anlaşılan bir kanatlı dinozor olaya dahil olmak istiyor.
Gerçekten mi? Yapma. Kendine sakla onu kanatlı.
<laughs> Bastığın yere dikkat et.
Final yarışını kim kazanacak? Odaklanmış itfaiye aracı mı yoksa kararlı dinozor mu? Hot Wheels başlasın, iyi olan kazansın. Parkurda tarih öncesi fırtınası var. Araçlar ne yapacak acaba?
Evet.
Mega Wrex fena bir darbe alıyor ama bir şekilde yoldan çıkmadı. Ve Five Alarm'ın hemen arkasında. Oh, doğrudan isabet etti. Mega Wrex'e bakın. Kratere düştü. Five Alarm onu geçerek kazanıyor.
Aa evet.
Yapmayın ama kazanmama yardım etmeliydiniz. Buna değil.
Yarışmalar ne kadar zorlu olursa olsun soğukkanlılığınızı nasıl koruyacağınızı öğrenmelisiniz.
Güzel, bir fosil. Hey, kimse buna dokunmasın.
Nedir o?
Bu fosil tanıdık geliyor.
Herkes nereye bakıyor?
Five Alarm'ın odaklanıp soğukkanlı kalması araçları geçmesine yardım etti. Ve Camp Crush yolunda önemli bir galibiyet aldı.
Fırlatma istasyonunda kutlama zamanı. Odaklanmak yeter. Çarpalım artık. <laughs> Woohoo! Fırlat bakalım.
Woohoo! Fırlat bakalım.
Ah!
Oldukça zorlu geçen bir günden sonra bile tüm araçlar fırlatma istasyonunda en sevdikleri şey için toplanabilir. Çarpmak.
Şunu izleyin. Aa!
Beni en iyi yapan neymiş Camp Crush'ta gösteririm.
Bu Monster Trucks araçlar gelecek yarış için durmadan çalışıyor. Bakalım başka kim Camp Crush hazır olduğunu gösterebilecek. Deneme sahası Camp Crush'a giden yolun gelecek bölümünde görüşürüz.